Saat 14 Ajans A Haber ve Haber Radyo ortak yayınında devam ediyor ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan cuma namazı çıkışı gazetecilerin sorularını yanıtlıyor.
Organize edilecek davetliler olacak mı? Salgın süreci de var. Nasıl bir organizasyon olacak ve bir kez daha yurt dışından gelen tepkileri değerlendirebilir misiniz?
Değerli arkadaşlar, 24 Temmuz'daki bu açılışla alakalı işin davet kısmı tamamıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait ve Diyanet İşleri Başkanlığımız gerekli olan davetleri yapacak. Ve tabii camiye girişler kontrollü olarak gerek X-ray, gerek fiziki mesafe olsun, ondan sonra fiziki mesafenin dışında camideki yerleşim noktasındaki planlar olsun. Bunların hepsi şu anda tamamen bu koronavirüs sürecindeki hassasiyetler dikkate alınarak yapılacak. Zaten şu andaki haliyle öyle zannediyorum ki 1000 ila 1500 civarında ancak bir cemaat orada oluşabilecek. Tabii bu davetlilerin içerisinde yani erkeklerin yanında bayanlar da olabilecek. Ama en büyük avantaj tabii dışarıda büyük bir açık alana sahip olmak. Dolayısıyla bu açık alanı da en güzel şekilde inşallah Diyanet İşleri Başkanlığımız değerlendirecek ve bu açık alanda da yani Müslümanlar orada da o gün ibadetlerini yapabilecekler.
Efendim, yurt dışından gelen tepkileri tekrar bir değerlendirebilir misiniz?
Değerli arkadaşlar, şimdi yurt dışından gelen tepkilerin hiçbirisi bizi bağlamaz. Tabii olumlu tepkiler de var, olumsuz tepkiler de var. Bunlardan bir kısmı şahsımla zaten görüştüler. Ben de kendilerine gerekli olan cevapları verdim. Bizim yani bırakın olumlu olumsuz Ayasofya'nın bu süreci bizim iç egemenlik meselemizdir. Bizim iç egemenlik meselemizle alakalı da kimsenin buraya herhangi bir müdahalede bulunması söz konusu olamaz. Yani 86 yıl aradan sonra burada Müzeden aslına Ayasofya'nın rücu etmesi, tekrar cami haline dönüşmesi bu milletin en doğal, en tabii hakkıdır ve bu gerçekleşmiştir. Bunun gerçekleşmesi sadece Türkiye için değil, tüm İslam dünyası için önem taz eden bir konuydu. Ve nitekim meclisimizdeki ortak duruş, o da çok çok anlamlıydı. Ve öyle zannediyorum ki bu yara şu anda tedavi edildiği için ve böyle bir kararı da gerek Danıştay 10. dairemiz ve gerekse şahsımın onayıyla birlikte bunun yürürlüğe girmiş olması bizim aslında tarihe bir borcumuzdu ve bu borç ifa edildi. Bu yerine getirildi. Bundan dolayı milletçe memnunuz, milletçe mutluyuz ve bu bizim birliğimizin, beraberliğimizin ve bir esaret zinciri altında olan Ayasofya'nın bu esaret zincirinden aslında kurtulmasıdır ve bu zincir aslında sökülüp atılmıştır. Bizim doğrusu gençlik yıllarımızın da en büyük hayaliydi ve bu gençlik yıllarımızın hayalini de gerçeğe dönüştürdüğümüz için ayrıca mutluyuz, memnunuz. Ve bunun kimse, yani bu siyasi bir retoriktir, siyasi bir yaklaşımdır gibi basit yaklaşımların içerisine girmesin. Asla böyle bir şey söz konusu değildir. Bu tam anlamıyla bu ülkede idari olarak bu görevi üstlenmiş olan şu andaki iktidarımızın ve iktidarımızla birlikte de tabii milletimizin bir özlemiydi. Bu özlem yerine gelmiştir.
Efendim, koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Önümüzde de bir Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'nda bir sokağa çıkma kısıtlaması olur.
Şimdi değerli arkadaşlar, şu anda tabii Kurban Bayramı için yani böyle bir adım atmak biraz zor. Ama değerlendirmesini tabii bilim kurulu yapacağı gibi biz de bilim kuruluyla bunu tabii paylaşabiliriz. Ama Kurban Bayramı'nın tabii özellikleri, hususiyeti çok çok farklı. Tabii o gün kurbanlar kesilecek. Kurbanları kesmenin yanında tabii herkes özellikle de birbirini ziyaret, ki bu sadece bayramda oluyor. Ama şu an için gündemimizde böyle bir durum yok.
Efendim, Azerbaycan'la Ermenistan arasında 2 yılda bir Gerginlik var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Azerbaycan tarafıyla bir temasınız oldu.
Değerli arkadaşlar, tabii Ermenistan işgalci. Ermenistan'ın işgali biliyorsunuz yıllara, 10 yıllara sari. Nahçıvan işgal altında ve Minsk üçlüsü yaklaşık 25 yıldır, 30 yıldır bu işi masada bırakmıştır. Bu işi hala çözmemiştir, çözememiştir. Tabii işin bu noktalara geleceği de belliydi. İşte şu anda da Ermenistan biliyorsunuz sürekli Azerbaycan'ın sivil bölgelerini ateş altında tutuyor. Oralara saldırıları var. Ama bu saldırılar neticesinde de tabii ki Azerbaycan'da şu anda kendilerine düşen özellikle topraklarının müdafası, adeta kendi halkının müdafasına yönelik adımları atmıştır. Ve bunu atarken de tabii biz kardeş Azerbaycan'ı kesinlikle yalnız bırakmayız. Ve kardeş Azerbaycan'a da sonuna kadar desteğimizi vereceğiz. Ve ben Sayın Aliyev'le bu arada görüşmelerimi yapıyorum. Ve ben görüşmelerimi yaptığım gibi biliyorsunuz en son dün oradan bir heyeti de Türkiye'ye gönderdiler. Bu heyette başta Savunma Bakanım olmak üzere kuvvet komutanlarımızla etraflıca görüşmeler yaptılar. Ben de kendileriyle bir telefon görüşmesi yaptım. Ve Azerbaycan'ın, Azeri kardeşlerimizin ta Kafkas mücadelesinde olduğu gibi bugün de yanındayız, yanında olacağız.
Efendim, Libya yine önemli bir başlık. Darbeyle Mısır'ın başına geçen Sisi bir açıklama yapmıştı. Biz oraya asker gönderebiliriz. Şimdi de yine
Sesin az geliyor.
Sisi darbeyle iş başına gelen Sisi özellikle Libya ile ilgili bir açıklama yaptı. Oraya asker gönderebiliriz diyor. Ve yine darbeyle orada Libya'da göreve gelmek isteyen Hafter ve oradaki kabileler de biz buna izin vereceğiz dedi. Bu çok önemli bir gelişme. Bundan sonraki süreç nasıl bir yerde kışkırtıcı açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, biz şu ana kadar Libya'da hangi sorumluluğu aldıysak bundan sonra da Libya'da bu sorumluluğumuzu aynen devam ettireceğiz, devam ettiriyoruz ve Libyalı kardeşlerimizi yalnız bırakmayacağız. Bizim Libya ile olan ilişkimiz 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık bir ilişki değil. 500 yılı aşkın Bir süreyi kapsayan bir ilişkidir. Kaldı ki bu dönemde de askeri eğitim işbirliği anlaşmamızı da biliyorsunuz biz Libya ile yaptık. Şimdi bu tür bir aramızda anlaşmamız da var ve yeni bir anlaşmayı da Birleşmiş Milletleri de devreye sokmak suretiyle yapmak üzereyiz. Bu konuda Libya'da çalışmalarını yürütüyor ve bu dayanışmamızı yürüteceğiz. Ama Mısır'ın burada attığı adımlar, özellikle darbeci Hafter'in yanında bunların yer alması defa illegal bir sürecin içerisinde olduklarını gösteriyor. Hele hele Abu Dhabi'nin korsan bir yaklaşım içerisinde olarak bu darbeciye çok ciddi silahlar, paralar aktarması bunların hangi konu olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bir tarafta meşru bir Sarraç yönetimi var. Bir diğer tarafta da darbeci Hafter yönetimi var. Şimdi darbeci Hafter'in yanında yer alanlarla meşru Sarraç yönetiminin yanında yer alanların bir mücadelesi burada devam ediyor. Olay budur. Bunun dışındaki hepsi bir defa illegaldir, gayri hukukidir.
Efendim, kıdem tazminatı çalışmasında gelinen nokta nedir? Bu konuda uzlaşı
Arkadaşlar bu yeni döneme aktarılan bir şey. Kendileriyle yine görüşmelerimiz falan gerek bakanlık gerek şahsım olarak devam edecek. Ve bu kıdem tazminatı hususunda da adil bir konuma bu işi yani getirmeden bu şekliyle bu adımı atmak adil değil, doğru değil.
Efendim, Rusya ile varılan mutabakat sonucunda İdlib'de ortak devriye faaliyetleri icra ediliyor. Geçtiğimiz günlerde de Rus devriyesine bir bombalı saldırı düzenlendi. Rus askerlerinden yaralananlar var. Bu durumu nasıl yorumlarsınız?
Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili de tabii şu anda 20'yi buldu bizim oradaki devriye. Ama maalesef illegal bazı orada güçler de var. Tabii bu illegal güçler oradaki bu süreci zaman zaman sıkıntıya uğratıyor. Onu da tabii beraber yine Rus devriye güçleriyle engellemeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler diliyorum.